Evet, emekli kardeşlerimiz, emekli abilerimiz. Hükümetin uyguladığı 3 aşamalı bir plan vardı. Emeklilerin maaşlarıyla ilgili, emeklilerdeki düzenlemeyle ilgili. Biraz ben önceki videolarımda da anlattım bunu zaten. Kısmen kısmen anlattım. Ya 5000 lira vermek ne bileyim yani. Ben en kötü ihtimalle dedim 10.000 lirayı vermesi, bunu denemesi gerekiyor. Ama düşündükleri ve uygulamaya çalıştıkları plan biraz farklı çıktı. Ki bunlara biraz daha, yani şu şekilde düşünün emekli kardeşlerim, canlarım benim. 3 aşamalı bir plan. Bu şu anda seçime kadar bu işleyecek yani. Bu şekilde işleyecek yani. Siyaset böyle bir şey. Yani siyaseti her zaman söylüyorum, derinden takip eden bir kardeşiniz olarak söylüyorum yani. Siyaset böyle arkadaş, yapacak bir şey yoktur. Emeklilerin gerçekten durumu çok çok vahim. Yani düşündüğümüzden çok çok vahim. Bazı emekli kardeşlerim durumları iyi olabilir. Ona da bir şey demiyorum. Çünkü şu 5000 lirayı alamayan kardeşlerim, yani canlarım benim. Ya çok komik şeyler oluyor. Yani bunu yapan, bunu düşünen. Tabii bunların hepsi seçimle ilgili bir şey. Her zaman bu seçime yönelik zaten emeklinin gazını mı almak diyelim. Ben böyle konuşmak da istemiyorum ya. Sevmiyorum ya. Yani emekliyi nasıl bir gözle düşünüyorlar? Nasıl bir tahmin yürütüyorlar? Ya tamam, <clears throat> emekli biraz her zaman şu şekilde gözükür ki, şimdi diyorum ya, zamanında çok ağzım yandı. Yine de konuşmamı mümkün mertebe şey etmemeye çalışıyorum. Kısmamaya çalışıyorum. Yani söyleyeceklerimi. Sayın Mehmet Şimşek, ben hiçbir zaman için geçmişte de olsun tasfiye etmedim yani. Çünkü bakış açısı ve yapısı itibariyle benim gözümde, yani benim nazarımda emekliyi devletin sırtında bir yük olarak düşünüyor galiba. Ama düşünmüyor ki bu emekli kesim yıllarını, senelerini vermiş. Çok çok belki zor durumlardan geçmiş.
Çünkü benim anladığım, benim düşündüğüm yani bu 5000 lirayı çalışana vermeme olayı, ya tamam emekli çalışmasın. Ya emekli çalışmasın, bir yerde dursun. Emekliliğini yaşayabilse zaten bu adam çalışmayacak. Sen mantık nasıl işliyor? Nasıl bir mantıkla hareket ediyorlar? Ya zaten 25-30 bin lira, 20, 25-30 bin lira alan emekli maaşı alan kesimin %90'ı zaten çalışmaz arkadaş. Yani ya bunlar bilmiyor ya bunların bu işin içinde olanlar ya da yanlış yönlendiriyorlar yani. Ya zaten insanlar 7500 lira aldığı için çalışmak zorunda kalıyor. Bunu anlamayacak kadar yani bir şey söylemek istemiyorum ya. Bunu anlamayacak bir mantalite, bir düşünce tarzı olmaz yani. Ya sen bu 5000 lira ya çok büyük para değil gerçekten diyorum. Yani bu işte 3 aşamalı bir sistem uygulanacak bu seçime kadar. Bunu her defasında da söyledim. Bazı bu YouTube'da yayın yapan arkadaşlar da, Instagram'da, Facebook'ta yayın yapan arkadaşlar da. Yani arkadaşlar canlarım benim. Girin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlarla ilgili teklifler, önergeler, soru önergeleri. Ya bunları bir araştırın. Yayınlarınızı yapın. İnsanlar da gerçekten güzel bilgilensin. Ha benim zamanım yoktur. Takip ediyorum. Elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışsam da zamanım olmuyor yani. Sizler de en azından girin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlarla ilgili bu yayın yapan arkadaşlar, bilgilendirmeye çalışan arkadaşlara söylüyorum özellikle. Bunlarla ilgili çok güzel açıklamalar, detaylar, soru önergeleri var. Milletvekillerimizin hazırladığı önergeler var. Komisyona gitmesi gerekenler var. Ya da en azından sosyal güvenlik uzmanları tamam bu konuda bir şey yapıyor da canlarım benim. Ama siz bunu takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki önergeleri zaten oradan bulursunuz yani. Çalışmaları. Neyse o konulara girmeyeyim. Onlar bizi ilgilendiren konular değil. Onlar kendileri bileceği şeyler de. Burada işte söylemek istediğim bu üç aşamalı bir seçime kadar üç aşamalı bir emekli için bir proje, çalışma diyelim. Birincisi benim nazarımda zerre kadar tutmadı. Tutmadı yani. Tutmaz da yani. Ama şu var hani o 5000 lira bu kısa zaman içerisinde zaten yatacak. Bir nebze olsun. Bir nebze olsun hani şekerimize çay misali. Çayımıza şeker misali. İşte anlayın siz de. Bayağı yani bu konuda canım sıkkın. Yani gördükçe üzülüyorum yani.
O tutmadı. Aslında Ekim ayında yapacaklardı. Bir düzenleme yapacaklardı. Şu anda düşündüklerine Ekim ayında bunu yapmış olsak Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 5 ay. Tamam mı arkadaşlar? Canlarım benim. Öyle bir düşünce ve tarz var ki Ocak ayında şu anda enflasyona orantılı bir zam verilecek. Emekli için yani düşündükleri. Ocak ayından sonra ki benim bu çalışmalarım yani takip ettim diyorum ya kardeşlerim, güzel dostlar, canlarım benim. İçtenlikle söylüyorum bunu. Yani benim tahmin ettiğim, aldığım, takip ettiğim bilgiler nazarında sizlere bunu söylüyorum yani. Ya bunlar bir yani kafamdan da uydurmuyorum yani. Ya yapılanları siz de gün geldikçe anlarsınız zaten. Ocak ayında zaten 3'ünde 4'ünde Ocak ayının 3'ü gibi son veriler açıklanacak. Enflasyon verileri. Ocağın 19'unda başlıyor zaten millet maaş almaya. Zaten orada önce bir size enflasyon farkı verilecek. Ondan sonra aynı bu 5000 lirada olduğu gibi çok büyük para veriliyor ya yani. Emeklinin ya bütün derdine deva olacak 5000 lira veriliyor ya. Onun gibi bu refah payıyla ilgili yani ek ödeme başka bir isim altında da gelebilir ha. Bunu sakın refah payı, ek ödeme, carttır, curttur diye düşünmeyin. Ya başka bir şey isim altında da gelebilir. Bu isimler de şu anda vermek istemiyorum. Bazı arkadaşlar da araştırsın, onu da öğrensin en azından. Yayın yapan arkadaşlar için diyorum. Bunlar Şubat ayında bu büyük ihtimalle meclise sunulur. Mart ayında karara bağlanır. Öyle bir denge kuruluyor ki emekli kardeşlerim, canlarım benim, öyle bir denge kuruluyor ki bak. Mart ayının 19'u, 20'si, 21'i, 22, 23'ü yani 27'sine kadar maaş alma dönemi emeklilerde. Hani sizler de biliyorsunuz, takip eden arkadaşlar zaten emekli olan arkadaşlar bilir yani. 0'dan 8 arası son iki rakamın kimlik numarasını ona göre maaş dağılımı yapıldığı için. Yani 3 gün sonra da belediye seçimleri. Ya çok tatlı, gerçekten tatlı bir şey. Ama benim üzüldüğüm nokta ya böyle yapmasan zaten yani benim kendi şahsi görüşüm, edindiğim bilgiler, emeklilerin %90'ı Böyle şeyine sahip, devletine sahip, milletine sahip insanlar yani. Çünkü görmüş, geçirmiş, hayatı yaşamış. %60'ı, %70'i de benim şahsi görüşüm. Bak bunlar şahsi görüşüm. %70'i de 60'ı da AKP'ye, MHP'ye, Büyük Birliğe ya veren, oy veren insanlar. Yani buradaki olay neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Ya böyle bu şekilde yapılmasa keşke. İnsanları bu kadar darda düşürüp de hani şu da bir şey var ya. Biz bazen diyoruz ki kurt kışı geçirir de yedi ayazı unutmaz. Ama unutuyor insanlar. Yani aslında bunu da söylemek istemiyorum. Bazen işte böyle ortamlarda konuşuluyor. Bizim insanımız balık hafızalı diye geçiyor. Balık hafızalı yani hemen unutuyor. Yani eğer biz bunu Ekim ayında, Kasım ayında biz bu zamları yapsaydık, biz bu genellikle düzenlemeleri yapsaydık bunlar seçime kadar unutulacaktı. Ya bakış açısı böyle. Yapacak bir şey yok yani. %90'da doğru gibi geliyor bana da yani. Demek ki biz bunu hak ediyoruz yani. Gerçekten biz hak ediyoruz bu olayı. Ha, dediğim gibi bu şekilde aşama aşama devam edecek. Bundan diyorum yakın zaman içerisinde zaten çoğu detaya ulaşırız. Bunları yine sizlerle paylaşırım. Allah nasip ederse. Tabii ben her zaman diyorum benim edindiğim bilgiler hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olsun, Ankara'daki kulis bilgileri olsun, takip ettiğim sağ olsun milletvekili kardeşlerimiz olsun, yetkili kişiler olsun. Bunlardan derlediğim, bunların bakış açısıyla sizlere iletmeye çalıştığım bilgilerdir yani. Ha, bazen diyorlar ya işte ben muhalefetin öneminden bahsediyorum da bu konuyla ilgili de zaten 2000 sonrası emekliler için bir video yayınlayacağım. Allah'a emanet olsun. Gerçekten elimden geldiği kadar mümkün mertebe, tabii biz de cezai müeyyidelere maruz kalmadan sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun.